Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Brentford ve West Ham United arasındaki son müsabakalara bakıldığında, her iki takımın da galibiyetle ayrıldığı maçlar bulunuyor ve bu durum bu maçın sonucunu tahmin etmeyi zorlaştırıyor. Ancak, Brentford'un ev sahibi olduğu maçlarda genellikle gol yollarında daha etkili olduğunu ve bu durumun West Ham United için bir tehdit oluşturduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca, iki takım arasındaki son maçlarda genellikle iki nokta beş gol barajının aşılması, gol yollarındaki etkinliklerini gösteriyor. Öte yandan, West Ham United'ın son dönemdeki performansı pek de parlak değil. Takım son beş maçının üçünde mağlubiyet yaşadı. Brentford ise son beş resmi maçının dört tanesini kazanmayı başardı. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta kırk yedi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.